Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane video karşısındayım. Bugün arkadaşlar ormanda hayatta kalmanın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda her zamanki gibi ezeli rakibim Berkay var. Kanka hoş geldin, ne haber? Söyle bakayım.
Efendim kanka. Ha, hoş bulduk.
Ne haber? <laughs> Hoş bulduk ha.
İyi kanka ya. Neden haber?
Ben deyim. <laughs> Neden bu kadar bugün sakinsin ya?
Diyorum ki kanka yani neden sakin olmayayım ki yani? Sakin olmamam için bana bir sebep söyler misin?
Arkadaşlar Berkay gece olunca kafayı yiyor. Like atmayınca da kafayı yiyor. Tamam kanka, sakin ol. Like gelecek. Vallahi gerçekten bekle.
Tamam o zaman iyiyim.
Arkadaşlar like atın da şu çocuk biraz iyileşsin. Kanka sana bugün oltayı vereceğim. Balığını tutacak. Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam, balık tutmak en güzel şeydir ya.
Evet arkadaşlar Berkay bugün boş bir iş yardım. Ben videoda canı sıkılmasın diye onu yapmayacağım. Bu arada hemen video like atıp abone olanın ismini okuyalım. Ali Bomba, Muazzez Bulan, Nihat Şirinova, Mustafa Mutlu, Abdullah Seyireden, Yusuf Ataş, Piriyova Vaz, Mesut Kaya, Şerif Çelik 47'ye buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız video beğenmişler ve kanalımı bulmuşlar. Bu arada arkadaşlar burada ne yazıyor? Like atanların hediyesi. Evet arkadaşlar serimizde modlar uyuşmadığından dolayı birkaç tane arkadaşlar çit yapamıyorduk, mermi yapamıyorduk. O tarz eksiklerimiz vardı. Dedim ki arkadaşlar ben de geçen videoda dedim, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Like atarsanız hediyemiz gelecek. Arkadaşlar bu videoda like atarsanız efsane bir hediye daha gelecek ama bu video arkadaşlar like atın ve kanala abone olun. Hadi bakalım, abone olmayanlar var arkadaşlar aramızda.
Hadi bakalım.
Yazıklar olsun abone olmayanlara.
Yazık olsun ya.
Olsun değil mi Berkay? Olsun.
Olsun olsun.
Arkadaşlar Berkay senin bir YouTuber'a benziyor ben. Süleyman Pro var ya. Biliyor musun bilmiyorum. Şu an ona benziyorsun. Hani o da böyle, o da çok mutsuz böyle hayatta.
Ne alaka abi?
Sen de şu an çok mutsuzsun. <laughs>
Ha, anlık olarak duygu değişiminden bahsediyorsun sen demek ki, anladım.
Evet arkadaşlar şöyle ben açayım. Lan attan korktum ben. Ne geldi? Arkadaşlar dur lan, sana demedim.
Bir şey gelmiyor oğlum.
<laughs> Bir yerde sabit bekle.
Ha.
Dur. Bir yerde sabit otur. Otur oraya.
Aha geliyor.
Otur oraya. Otur.
Geliyor geliyor geldi.
Aha balık tut. Otursana Berkay şöyle. Otur abi. Heh. <laughs> Tutsana. Ay çok tatlı arkadaşlar, baksanıza. Berkay bu arada 64 tane şey çıktı. Mermi çıktı. Al bakayım şunu. 32 tane sana atayım. Bir de çit çıktı.
Var bakalım sana bana.
Arkadaşlar o zaman ilk bölümden bir tarla yapımına başlayalım. Like atmayanlar varsa yazıklar olsun burada. Arkadaşlar şöyle like atmayanlara da yazıklar olsun şaka maka. Şöyle kanka bir tane çit kapısı lazım. Onu da ben yaparım. Çapa mapa lazım. Sen kanka bayağı balık tut arkadaşlar. Ormanda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bayağı da orman olmadı buralar.
Ben acıktım ya.
Acıktın mı? Vereyim.
Varsa verirsen iyi olur ya.
Tamam arkadaşlar ben bir yemek vereyim. Bu arada buzdolabı <laughs> falan yapacağız bir sonraki bölüm. Al bir tane attım. Şöyle. Arkadaşlar Berkay'ı ava göndersem ya seni ben.
Tamam eyvallah.
Ne diyorsun?
Olur. Ben biraz balık tutayım ama.
Aynen balık aslında daha mantıklı. Arkadaşlar balık mı daha fazla doyuruyor belki yoksa şey koyun eti falan mı?
Valla etler daha çok doyuruyor da bulma olasılığım.
Aslında daha fazla biliyor musun? Ama neyse tamam.
<laughs> Ya bakayım bari ben.
Arkadaşlar kampımız burada. Simgemizi iyice belli ettik. Şu taşları da alırız ya Berkay. Tabelayı da. Hatta dur lan tabelayı alayım. Şöyle. Kanka kampımızın bugün bir isim koyalım ya kampa. Ne koyalım?
Lan kemik kıran.
Kimi arkadaşlar Berkay'ın şeyi. <laughs> Kimi kıran nüfus. Ben onun muhabbeti vardı ya. Nüfus 2.
Evet öyle bir şeyler vardı sanki değil mi?
Evet nüfus 2. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz nüfus 2. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel bir şekilde hallettik. Şimdi çit kapısını buraya gelmişken yapayım.
İyi ya.
Şöyle odun yok mu oğlum? Güzel. Ver lan şu odunları biraz. Şöyle. Nerede oğlum Berkay?
Al al al. Al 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 daha çok fazla boş yapma hadi yeter ya.
Aha buradaymış lan. Tamam. Arkadaşlar Berkay bayağı kafayı... Bundan sonra o zaman <laughs> kısa Süleyman Pro diyelim ya. Ne diyorsun abi? <laughs>
Yok ya gerek yok. Ben burada hayvan avlamaya gittim.
Berkay Pro mu desek sana? Bundan sonra. Ne diyorsun? Berkay Pro.
Abi o ne nasıl bir lakap yok ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
<laughs> Arkadaşlar laka baksın nereden aklıma geldi gece gece bilmiyorum ama Berkay Pro olsun bu arkadaşlar.
<laughs> Yok yok.
Hadi bakalım o zaman yorumlara Berkay Pro yazarsanız arkadaşlar Berkay bundan sonra lakabı Berkay Pro olacak. <laughs> Berkay çok güzel olur lan.
Hadi bakalım.
Berkay Pro. Vallahi bayağı iyi olur.
Aa, evet olabilir evet. Niye olmasın ki yani?
Arkadaşlar Berkay vallahi şey kanka ya hani böyle boşver. Boşver hadi neyse boşver. Arkadaşlar şimdi hemen tarlayı yapmaya başlayalım. Çapa lazım bize. Bize birkaç tane çapa lazım. Sen nereye gittin Berkay?
Birkaç tane ya.
Nereye gittin?
Ha, ben bayağı uzaklaştım. Şu an domuz öldürüyorum. Biraz domuz.
Dur la. Bu demir kazma bekle.
Bayağı domuz buldum.
Öldür Berkay onları getir. Dur ben ne yapacaktım oğlum ya? Ha çapa lan çapa. Arkadaşlar çapa yapacaktım.
Hii, zombiler.
Ne oldu yine ne oldu? Niye ne olmuş olabilir yani?
Çok zombi var.
Ha, arkadaşlar bu arada az önce zombi inekler bana saldırdı videoya girmeden önce. Zombi inek varmış. Ben onu daha yeni gördüm maalesef. Görürsem...
Oha redstone buldum zombiden.
Ciddi misin? Ha çıkıyor çıkıyor. Oğlum biz modlu survival'da set bulduk. Ona şaşırmıyorsun. Ona şaşırmıyorsun. Ekmek mekmek çıkıyor oğlum zombiden. Arkadaşlar Berkay biraz kafa güzel arkadaşlar bu arada Berkay'da.
Evet. Çok güzel.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ha TP. Arkadaşlar şimdi şey tohum topla Berkay.
İyi sen?
Yerlerden tohum topla. Acil ama.
<clears throat>
Çok acil topla. Hemen bitirelim. Arkadaşlar bu serinin devamı için video like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi. Kanka sende 3 tane 4 tane demir vardı. Onları atsana bana. Şey yapacağım.
Ben de mi? Atayım mı?
Aynen at at. Arkadaşlar şöyle. Ben de o zaman biraz tohum toplayayım. Biz de demir. Abi bütün eşyalarını bıraksana ya sandığa. Her şeyi aldın abi. Arkadaşlar
Niye ki? Kanka dur ya bekle demirleri bulmaya çalışıyorum. Ha buldum. Neredesin?
serinin şey kampın içinde de olabilir. Buradayım. Şöyle at.
At abi bana.
Kaç tane lazım?
3 tane lazım kanka. Kova. Berkay hatta sana vereyim o görevi. Kova yap kanka. Şu tarlaların arasına şey yap. Su doldur.
Tamam anladım.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Niye tarlandın lan? Şöyle.
Ha? Ya yok anladım yani. Çok uzun uzun konuşacak.
Arkadaşlar valla ben artık başka bir şey demiyorum. 100.000 abone olalım da.
Vallahi be ya.
Kanal şarkımızı yapalım. Şu adamı da susturalım arkadaşlar. Başka hiçbir şey demiyorum. Tamam şöyle kır kır kır. Ha, sınırsız su kaynağı. Güzel. Kanka 100.000 abone olunca ne olacak? Söyle bakayım.
100.000 abonede ben dans edeceğim. Sadece şarkı söyleyeceğim. Bayağı güzel şeyler olacak böyle. Parti yapacağız.
Evet bu arada gerçekten arkadaşlar şaka yapmıyoruz. 100.000 abone kanal şarkısı. Bazı arkadaşlar şaka maka yazmış ha Berkay yorumlara.
Yok artık ya. Biz yani yok.
Biz abi yok yok hiç olur. Arkadaşlar bu arada gerçekten şaka yapmıyorum. 100.000 abone de %100 gelecek kanal şarkısı. %1 tane. En kötü ihtimal <laughs> ben şarkı söyleyeceğim. En iyi ihtimalle.
En kötü ihtimal gitar alacak arkadaşlar. Kaan söyleyecek.
Evet arkadaşlar bu arada şunu bir açıklık getireyim. Zombi sesi geliyor. Neydi ya? Arkadaşlar ben böyle düz metin gibi okurum yani şarkıyı. Ama en kötü öyle dilerseniz şey yaparım.
Ha, bize bir şiir okur musun?
Ben şiir değil de bir tane şarkı söyleyeyim istiyorsan Berkay bu videoda.
Söyle.
Kimse sanmasın kafadan sakatız. Kimse sanmasın kafadan sakatız.
Abi.
Hop. Arkadaşlar güzel bir şarkımız da var yani. Şöyle. Kanka ne yaptın sen? Ha, burada şey yaptın. Arkadaşlar
İyi ben boş durmuyorum da sen ne yaptın abi?
ben gittim.
Ne kadar süre daha böyle duracağız?
<laughs> Yaklaşık mı peki? Yaklaşık mı? Şöyle.
Hadi yaklaşık olarak.
Deli deli vallahi deli arkadaşlar. Takmayın çok fazla belki. Kanka adam akıllı şunları su koy ya. Adam akıllı koy.
<laughs> Tamam koydum abi işte daha ne ya abi mutlu edemiyoruz herifi ya.
Arkadaşlar deli vallahi deli ya. Deliyle uğraşılmaz. Şöyle hop. Şuralara da koyalım.
Abi hayatımda bu kadar güzel tarla görmedim ben ya.
Arkadaşlar. Oğlum ne iş var lan?
Hala Allah abi. Lan oğlum
Uy. Bir patlamamız yok mu? Şuralara da koy. Her tarafa koy. Ondan sonra bölümümüzün yavaştan sonuna geliriz.
ciddi misin?
<laughs> Mutlu mu oldun?
Yok ya mutlu olmadım abi keşke daha uzun sürseydi.
<laughs> Arkadaşlar valla Berkay gece saatleri olduğundan dolayı kafayı... Oha! Koyunu öldürdüm. Koyunun yünü direkt bana gelmedi. Blok olarak koyuldu yere. Oha, bu ilk defa oldu arkadaşlar bu arada. Neyse. Şöyle arkadaşlar biraz daha koyun avlayalım.
Solda daha var.
Yok yok daha değil Berkay, daha var lan. Arkadaşlar şöyle. Bakalım. Nerede lan? Oğlum inek minek yok mu Berkay?
Abi domuz var bir sürü, ben topladım.
Dur la dur la, şey yapalım. Çit kapısı yap. 2 dakika çit kapısı yap Berkay. Şöyle. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Berkay dur Berkay. Atakan dur. Şöyle. Arkadaşlar şu tarafları da koyalım. Kanka çit kapısı yap bir tane. Çabuk çabuk. Hadi.
Yaptım yaptım, al attım sana.
Tamam.
Şurada.
Tamam arkadaşlar, Berkay valla deli ya. Deli arkadaşlar şöyle. Hayır, yanlış yere koy. Berkay bir tane koyun getir.
Abi yok artık, sana ceza.
Bir tane koyun getir. Arkadaşlar o zaman neyse, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sağda bir tane kanal çıktı. Solda da video var. Soldan arkadaşlar videoyu gidin. Sağda da bir tane dediğim gibi şey var. Neydi? Arkadaşlar işte şeyler, videolar var, kanallar var. Nurla bir videonun sonuna geleyim. Hala bakın, hala bak sen tıklamadın videonun sonuna. Hadi arkadaşlar. Şöyle bekliyorum. Bekliyorum, görüşmek üzere.